Evet. Ee, bizim arkadaşımız işte sıçmak istiyor. Biz de onu sıçtıralım. Birinci bölümden başlıyorum. Buradan da oynanır değil mi? Evet. Tatam, sıçmak güzel bir duygu. Oyunun sesini kısayım. Sıçmak güzel bir duyguydu. Aa! Oh! Ne kadar rahatladığımı söyleyemem. Hayır. Ananı satayım. Al al üstüne. Hayır, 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 hayır. Ben girdim be. Oh. My. Ne? He. Oh, sıçmak güzel bir duyguymuş. He. Şurada var bir tane delik gibi bir şey. Oh. Hemen. Allah. Aa. Aa. Hadi. Evet. Aa. Hadi çabuk. Kayıyor, çok kayıyor. Feci kayıyor. Hayır. Şurada çok kayıyor ya. Gerçekten arkadaşlar. Kayıyor. Elleme, elleme. Hadi, hadi. Hadi. Evet. Son anda yetiştim. Ne oluyor? Ne diyor? Use nereye? Ha, Use mu? Öyle şeylerde şey yapmakta fayda var. Aa! Aa! Bu benim için büyük bir başarı olmalı. Hadi. Gitmek ya da gitmemek. He, burada delik varmış ya. Hadi. Oley. Aa, kolaymış ya. Ne? E, ne yapacağız biz? He? Aa, ha, evet. Ben şimdi ne yapacağız? Ama aa, bu vardı ya. Hadi ananı satayım. Sıçacağım. Aa. Ee, bu ne? Önce oraya götüreyim. Oradan zıplamam imkansız.
Hayal ya da e, ne yapacağım? Every falan diyor. Hepsi diyor. Benim ay... Aa. Hadi girelim. Aa. Ben nasıl gideceğim buraya? Ee. Oho! Hop. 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 Ninja. Ninja kakacı. Aha. Ben ne yapacağım? Çabuk. Allah sıkıştı. Gerçek sıkıştı, o anlamda değil. E, nasıl gireceğim ben buraya? Evet, girdim. Çabuk. Zıplama. Oh. İçinden geçti bu arada. E, ben nasıl yapacağım? Bu ne? Vay canına. Uh. E, nasıl gideceğim? Cilik diyor. Cilik diyor. Ne cilik? Bir şeylere cilik diyor. Heh, gördüm. Aa, hadi. <sighs> Ne yapacağız şimdi? İyi akıl. Aslında akıl değil. Yani benim tuş geriye takıldı. Sonra oradan oraya girdim işte öyle. Aa, çok kolaymış. Iı. He, burada gösteriyor haritasını. Şurada arkadaşlar, şurada gösteriyor haritasını. İyi fikir. E, şurada yine delik var. Böyle olan yerlerde hep şey oluyor. Hop. Sonunda. Ee, bu ne? Ee, bu ne? Aa. Bunlar da oluyor mu? Hayır, olmuyor. Hadi hadi hadi. Ah. Ah, bu güzel bir duygu. Evet, şimdi büyük an. Tuvalet. Ne? Delik miymiş? Ee, kazandım. Nasıl kazandım ben? Hiçbir fikrim yok. Hadi bu videonun sonuna geldik. Bay bay.